Yeterince yetenekli, zeki, yakışıklı değilim. O yapabiliyor, ben yapamıyorum. Ben zaten o kadar da iyi değilim. Hiç kendinizi bir ortamda yetersiz hissettiniz mi? Ya da arkadaşınızın başarısını görünce içinizden ben asla yapamam diye geçirdiniz mi? İşte bu duyguya psikolojide aşağılık hissi denir. Pek çok kişi bunu bir hastalık ya da başarısızlık olarak görüyor ama bu durum Alfred Adler'e göre tam tersi. Alfred Adler şöyle söylüyor. Doğduğumuz andan itibaren hepimiz aşağılık hissiyle başlarız. Çünkü bir bebek yetişkinlere göre zayıf, çaresiz ve bağımlıdır. Ama bu his aslında en büyük itici gücümüzdür. Aşağılık hissi bizi gerçekten harekete geçiren, daha iyi olmaya, daha fazlasını başarmaya ve kendimizi kanıtlamaya zorlayan yakıttır. Adler bunu üstünlük çabası olarak değerlendiriyor. Tarihteki büyük bilim insanları, sanatçılar, sporcular hepsi bu yetersizlik hissinden beslenerek zirveye ulaşmıştır. Ama dikkat! Bu çaba kontrolden çıkarsa başkalarını ezmeye çalıştığınız aşağılık kompleksine dönüşebilir. Yani mesele aşağılık hissini yok etmek değil, onu doğru yöne kanalize etmektir. Hayatta sizi başarıya iten o küçük yetersizlik hissi aslında en büyük motivasyon kaynağınız olabilir. Olabilir mi? Bu sorunun cevabı sizde.